Bazı kimseler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada gördüğünü iddia ederler. Peki peygamberi görüp görmediğimizi nasıl anlayacağız?
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Enes Bey, birçok insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada gördüğünü iddia eder. Ama bilindiği gibi her iddia delile muhtaçtır. Nitekim bu da nihayetinde bir iddiadır. Genelde bu iddia edenler ve diyelim bu iddia edenler arasında öyle insanlar var ki efendim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve dedi ki filanca kafirdir, filanca kötüdür, filanca bilmiyorum. Böyle şeyler söylüyorlar. Onun için bu konuda bizim dikkatli olmamız lazım. Böyle bu insanlar diyorlar ki Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadisinde şeytan benim şeklimi bürünemez, benim şeklimi alamaz. Nitekim kim rüyada beni gördüyse beni görmüştür buyuruyor. Onun için efendim ben Peygamber Efendimiz'i gördüm. Nitekim ben gördüğüm kişi Peygamber Efendimiz'di. Şeytan çünkü Peygamberimizin şeklini alamaz. Böyle bir şey ileri sürüyorlar. Tabii ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bu hadisi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledi. Ancak bunu bilmemiz lazım ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhissalatu vesselam'ı biz hiç görmedik. Bizim aramızdan gören yok. Nitekim şeytan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şekline değil ama herhangi başka birinin şekline girerek beni kandırarak bu senin peygamberin diyebilir. Ve ben şeytana kanabilirim. Onun için Vaadilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu zaman için Allah-u Teala'nın hakim ve adil olarak, yani adil hakim olarak gönderdiği Vaadilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer birisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında gerçekten gördüyse onun bazı belirtileri vardır. Yoksa sadece bu iddiadır efendim ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Bu sadece bir iddiadır. Belirtileri nedir? Diyor ki mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir müjde verecek. Diyecek ki efendim diyelim ki sana Allah-u Teala şöyle diyelim bir evlat verecek. Veya diyecek ki Allah-u Teala filanca işin ne diyeyim o sıkışmış olan bir işin var, zor durumdaysın. Allah-u Teala seni bu zorluktan çıkaracak ve o gerçekleşecek. Bir. Veya ona bir kaza ve kader meselesinden, yani başına gelecek olan musibetten haberdar edip uyaracak. Ve o da gerçekleşecek.
Bu değilse o adam mesela bir duaya yönelmiş herhangi bir konuda. Ey Rabbim benim falanca işim var, bunun bana lütuf eyle, benim bu işim dediğim olsun diye Rabbine yalvarmaktaydı ve bu esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun rüyasına geldi ve ona müjdeliyor ve söylüyor, diyor ki efendim senin bu konudaki duaların veya duan kabul oldu. O gerçekten kabul da olacak. Veya diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinin tefsirini öğretecek. Ve bu tefsir bundan önce hiçbir yerde bulunmayacak. Bu ve buna benzer eğer belirtilere sahip ise onun rüyası, o zaman gerçekten o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüştür. Ama eğer hiçbir belirti yoksa, bu rüyanın arkasında bir destekleyici veya destekler mahiyette bu tür delillerden bir delil yoksa, o zaman sadece boş bir rüyadır. Onun gerçekle bir ilgisi yoktur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bizden, ashab-ı kiramdan sonra kimse görmedi. Ve biz onu görmediğimiz için şeytan başkasının şekline girip bizi kandırabilir. Diyebilir ki efendim bu senin peygamberindir. Ve bu konuda işte dikkatli olmamız lazım. Eğer birileri efendim ben Resulullah'ı gördüm diyorsa hemen ona kanmamız lazım. Ve o kişinin de böyle bir şeye kanmaması lazım. Bu tür belirtiler varsa o zaman tamam, bu rüya gerçektir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e insan görmüştür efendim.
Evet hocam, sağ olun, teşekkür ederim. Abdülgaffar hocam, şöyle bir soru geldi. Mirza Gulam Ahmet'in Mehdi oluşuna dair kaç tane delil gösterebilirsiniz?
Biraz ilaveten bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bu hani rüya ile ilgili hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi mesela bir de Peygamber Efendimiz'i görüp de değilse ki efendim bu gece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. O da kendisi dedi ki falan kişiyi git öldür. Peşavar şehrinde, kentinde, Pakistan'da böyle olaylar oldu. Mesela adamın biri, gencin biri kalkıyor sabahleyin hocasını öldürüyor. Düşünebiliyor musunuz? Sormuş polis sormuş niye öldürdün? Bu efendim bu kişi Ahmedi idi ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Kendisi dedi git o adamı öldür. Hiç Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'a aykırı bir şey söyler mi? Bizim hocamız Raşid Bey çok güzel açıkladı. İlaveten ben dedim ki bunu ben bazı örneklerimiz var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de hiçbir yerde Falan kişi git öldür diye mesela Kur'an-ı Kerim hatta diyor bir yerde bir kişi öldürmek adeta bütün insanlığı öldürmek demektir. Hiç rüyaya gelip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'a aykırı olan şeyler söyler. O sabahleyin kalktı, hocasını öldürdü. Düşünebiliyorsunuz. Peşaver Üniversitesi'nde kendisi görevli, yani hocaydı. Ve böyle şeyler de oluyor bazen. Bu tamamen yanlış bir şekilde. Ve ikinci olarak da vaat edilen Mesih Hazretleri'nin ashabından biri ikide bir söyler. Efendim ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyamda görmek istiyorum. Ne yapmalıyım? İki kere, üç kere bir gün Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Hazretleri çok güzel cevap verdi. Evladım dedi, takva sahibi ol, bu nimetler kendiliğinden gelecek. Önemli olan da takva sahibi olmaktır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bakın takva üzerinde ne kadar duruyor. Allah'a takva sahibi olan kimsenin arkadaşıdır diyor. Vesaire vesaire. Onun için önemli olan takva sahibi olmak. Takva yollarına gitmektir. Efendim ben Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda görmek istiyorum. Tamam. Çok güzel cevap verdi Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani. Dedi evladım takva sahibi olur, bu semreler, bu meyveler kendiliğinden gelecek. Yani bunu da biraz ilave etmek istiyorum. Evet.